Kalp ve Kod Eğitimde Dijital Dönüşüm Projesi. Kalp ve Kod, yapay zeka ve insan işbirliğini merkeze alan interaktif bir kitap serisi ve eğitim modeli. Proje, okuyucuları sadece tüketici değil, yaratıcı sürecin bir parçası haline getiren yenilikçi bir yaklaşımla tasarlandı. Her kitap, yeni bir yazarla şekilleniyor. Okurlar, hikayenin yönünü oylayarak, karakterler önererek ve fikirleriyle katkıda bulunarak yazarlık sürecine dahil oluyor. Bu sayede kolektif bir yaratım kültürü oluşturuluyor. Projenin ilk baskısı, koleksiyonerlerin ilgisini çekecek şekilde sınırlı sayıda ve özel tasarımlı olarak sunulacak. Numara ve imza ile desteklenen bu baskılar, proje değerini artıracak. E-kitap formatında başlayarak, geri bildirimler alınacak ve içerikler geliştirilecek. Daha sonra geniş çapta basım ve dağıtıma geçilecek. Proje farklı yayınevleriyle anlaşmalar yaparak geniş kitlelere ulaşmayı hedefliyor. Böylece her yayınevi farklı okuyucu gruplarına hitap edecek. Instagram, TikTok ve YouTube gibi platformlarda projeyi tanıtacak kampanyalar yürütülecek. Influencer işbirlikleri ve blog yazıları ile geniş kitlelere ulaşılacak. Özel tasarımlı dijital kitaplar, NFT olarak satışa sunulacak. Bu, projeye yenilikçi bir boyut kazandıracak ve dijital dünyada değer yaratacak.